Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde veri tiplerini görmüştük. Değişkenlerimizi oluşturmayı görmüştük. Şimdi bu dersimizde ise bu veri tipleri arasında bir dönüşüm işlemi yaşanmaktadır. Örneğin şöyle düşünün. Bir tam sayıyla bir ondalık sayıyı topladığınız zaman veya bir çıkarma, çarpma, bölme yaptığınız zaman sonuç her zaman ne çıkıyor arkadaşlar? Ondalıklı bir sayı çıkmaktadır. Yani tam sayıyla ondalıklı sayıyı topladınız, çıkardınız, çarptınız, böldünüz, ondalıklı sayı çıkacaktır. İki tam sayı arasında toplama, çıkarma ve çarpma yaptığınız zaman sonuç yine tam sayı çıkacaktır. Fakat iki tam sayıyı böldüğünüz zaman her zaman sonuç tam sayı çıkmayacaktır. Nedir? Bazenleri ondalıklı sayılar çıkar. Şimdi biz integer'ı tam sayılar için kullanırken float'ı ondalıklı, küsuratlı sayılar için kullanıyorduk. İkisi arasında işlem yaptığımızda sonuç her zaman float olarak çıkacaktır. Mesela bakın, Python integer ve float toplandığında sonucu float olarak döndürür. Çünkü float daha genel bir veri tipidir. Daha geniş bir aralığı vardır. Şimdi bu işlemleri bazenleri otomatik Python yapmaktadır. Bazenleri de biz kendimiz zorunlu olarak veri tipi dönüşümü sağlamak zorundayız. İki farklı şekilde veri tipi dönüşümü sağlanmaktadır. Otomatik olanlar, bir de manuel, yani bizim kendimiz zorla tip dönüşümünü yaptırabiliyoruz. Bunun için de bazı fonksiyonlarımız var. Veri tipinin adı kullanılır. Mesela bir değişkeni integer tipine dönüştürmek isterseniz eğer int fonksiyonunu kullanacağız. Int parantez içerisinde değişkenin adını yazacağız. Ve bu değişken artık integer'e dönüştürülmüş olacak veya float'a dönüştürülmüş olacak, string'e dönüştürülmüş olacak, boolean, list ve tuple'a dönüştürmüş olabiliriz. Şimdi bu uygulamamızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bunları ezberlemenize gerek yok. Özellikle şurada söylediğim hani bir tam sayıyla ondalıklı sayı topladığımız zaman integer ile float üzerinde işlem yaptığımızda sonuç float'a döner diye. Bunu ezberlemenize gerek yok. Günlük hayatta matematikten düşünün. Bir ondalık sayıyla bir tam sayı arasında işlem yaptığınızda sonuç ne çıkacaktır? Veya iki tam sayı arasında işlem yaptığınızda sonuç ne çıkacaktır? Bunu düşündüğünüz zaman zaten otomatik tip dönüşümünü çıkartabileceksiniz. Burada, burası da manuel veri tip dönüşümünde de veri tipinin adını yazmamız yeterli oluyor. Peki uygulamamızı yapmaya başlayalım. Önce integer sayı oluşturacağım arkadaşlar. Eşittir on dedim. on sayısını int sayı değişkenime atamış oldum. Bu bir tam sayıdır. Bir tane de float sayı oluşturacağım. Buna da on beş nokta üç dedim. Şimdi sonuç adında bir değişken oluşturacağım ve sonuç adındaki değişkenime int sayı ile float sayıyı toplayacağım. Veya çarpacağım, böleceğim, fark etmez. Float sayı arasında işlem yapıyorum. Sonucu ekranda bir görüntüleyelim. Sonuç diye yazdım. Çalıştırıp test ediyorum. Bakın yirmi beş nokta üç çıktı. Peki bunun tipini de görelim. Print dedim. Type ile veri tipini görmüş olalım.
Bakın float olarak gösterilmiş oldu. İki integer sayı arasında işlem yapalım. Integer sayı bir diyelim. Eşittir on olsun. Integer sayı iki eşittir beş olsun. Sonuç iki diyorum. Eşittir. Integer sayı biri sayı ikiye bölmeye çalışacağım. Şimdi on sayısını beş sayısına böldüğümüz zaman sonuç tam sayı çıkacaktır değil mi? Nedir? ikidir sonucu. Peki bir kontrol edelim bakalım. Sonuç iki dedim. Bir çalıştırıyorum. Bakın iki nokta sıfır çıktı. Doğrudan iki diye çıkmadı. Ondalıklı bir sonuç çıktı. Peki bunun da tipine bir bakalım. Print dedim. Type ile kontrol edeceğiz. Bakın bu da float çıktı. Eğer arasında toplama işlemi yapmış olsaydım o zaman float çıkmayacaktı. Yine integer çıkacaktı. Veya çıkarma işlemi yapmış olsaydım bakın yine integer çıkacaktı. Ama bölme işlemi yaptığımız için arkadaşlar o zaman float çıkacaktır. Bu otomatik tip dönüşümü yapma işlemi arkadaşlar. Bunu Python kendisi otomatik olarak dönüştürüyor. Peki şimdi bir de biz kendimiz dönüştürmeye çalışalım. Şurasını yorum satırı haline getireceğim. Şöyle aşağı doğru açalım. Mesela bir float sayımız olsun. on beş nokta üç olsun. Ben bunu integer'a dönüştürmek istersem ne yapabilirim? Integer sayı diyorum. Şimdi yeni bir değişken oluşturacağım. Integer sayı eşittir dedim. Şöyle int metodunu kullanıyorum. Int dedikten sonra float sayıyı buraya yazdığımız anda artık int sayı değişkenimiz ne olacaktır arkadaşlar? on beş nokta üç olan float sayımız on beş olarak ekranda gösterilecektir. Print diyorum. Int sayı. Bakın burada bir yuvarlama işlemini yapmıyor aslında. Yani yukarı yuvarlama, aşağı yuvarlama işlemini yapmıyor. Burada integer'a dönüştürdüğüm için sadece tam sayı kısmını almış oluyor. Integer tipine zorunlu olarak dönüştürmüş oldum. Bunun dışında string'i de mesela integer'a veya float'a dönüştürebiliriz veya sayısal bir veriyi metinsel bir veriye dönüştürebiliriz. Mesela float sayısını string'e dönüştürelim. Str sayı diyorum. Eşittir. Str dedikten sonra float sayı diyorum. Şimdi print ile str sayının tipini görelim.
Bakın string olarak göstermiş oldu. Artık bu on beş nokta üç sayısı string olarak ekranda görüntülenmiş oldu. Yani artık o bir sayı olmaktan çıktı. Bir metinsel ifade gibi. A, B, C harf gibi düşünebilirsiniz. Aynı şekilde bir tane string sayı oluşturalım. Şurasını da yorum satırı haline getireceğim. Özellikle kullanıcının girmiş olduğu veriler, mesela biz kullanıcıdan işte bilgi alacağız. Bu bilgileri girdiğimiz anda hepsi de string olarak alınıyor arkadaşlar. Yani metinsel bir ifade olarak alınıyor. Bunları mecbur biz integer veya float tipine dönüştürmek zorunda kalıyoruz. Yani klavyeden giriş yapılan her ifade string olarak giriş sağlanıyor. String sayı diyorum şimdi mesela. Şöyle yaptık. Stringlerimizi biliyorsunuz ki çift tırnak içerisinde yazıyoruz. on beş nokta üç olarak belirledim. Bunu integer sayıya dönüştürdüğümüz zaman şöyle yapalım. Integer dedim. Str sayıyı aldım. Böyle yaptığımız zaman buradaki ifadenin integer'a dönüştürüp dönüştürülmediğini kontrol edecek ve integer sayıya dönüştürülemeyeceği için hata verecektir. Bakın hata verdi. on beş nokta üç sayısı integer veri tipine dönüştürülemediğini gösteriyor. Burası çünkü float bir değer değil. Burası çift tırnaklar içerisinde yazıldığı için bu bir string'tir. Eğer şöyle olmuş olsaydı o zaman burası bir float sayı olacaktı ve integer'e dönüştürülecekti. Bakın böyle yaparsak eğer çalışacak. Ama bu ifade string olduğu için zorunlu olarak integer'e dönüştürülüp dönüştürülmediğine bakacak. Dönüştürülemediği için de hata verecektir. Peki bu durumda float'a dönüştürürsek eğer on beş nokta üç ifadesi float değişkene dönüştürülebilecektir. Bakın on beş nokta üç olarak yazdı. Hatta tipini de yazarsak eğer bakın int sayı olarak kaldı değişkenimiz ama int sayı olmayacak burası artık. Float sayı diyelim buna. Burasını da float sayı olarak değiştiriyorum. Yanlış yazdık. Float sayı. Ve şimdi çalıştıralım. Bakın float olarak dönüşüm işlemi gerçekleşmiş oldu. Evet, string ifadelerimizi bu şekilde float'a veya integer'a dönüştürebiliyoruz. Mesela bunun aynısını alayım. Integer için dönüştürmek istediğimizde şuradaki ifadenin on beş olması gerekiyor. O zaman integer veri tipine dönüştürülmüş olacaktır. Çalıştırırsak eğer integer olduğunu göreceksiniz. Çünkü integer'a tam sayılar dönüştürülebiliyor.
Evet arkadaşlar, diğerlerini de kullanabiliriz. Yani diğerlerini de mesela e, test edebiliriz. Mesela listeye dönüştürme işlemini yapabiliriz. Tuple dönüştürme işlemini yapabiliriz. Fakat listeler ayrı bir bölüm konusudur. Yani sadece bir dersle anlatılacak, bitirilecek işlem değil. Tuple da aynı şekilde. Listeler ve tuple'ları birlikte daha sonra bir bölüm halinde incelemiş olacağız. Evet arkadaşlar, Python'da veri tip dönüşümleri bu şekilde yapılmaktadır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.